Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda T900 Ultra S'in kutu açılımını, kurulumunu ve almak isteyenler için de hızlı bir incelemesini yapacağız. Şimdi kutu içerisinde neler var hep birlikte bir göz atalım. 2 adet kordon, 1 adet kablosuz şarj cihazı, 1 adet kasa. Kuruluma geçmeden önce 3 saat boyunca 5 volt 1 amper çıkışlı olan bir cihazdan şarj etmemiz gerekiyor. Daha sonra uygulamamızın ismini yazdık. HiWatch Plus. Bizden istediği bütün izinleri kabul ediyoruz. Şimdi saatimizi açabiliriz. Saatimizi açtıktan sonra kuruluma geçmeden önce saatimizi bir kontrol edelim. Uçak modunda olabilir veya Bluetooth'a açık olmayabilir. Bunları kontrol ettikten sonra kuruluma geçebiliriz. Teçhizata tıkladık ve yukarıdan bağlamak'ı tıkladık. Arama sonucunda saatimizin ismi bu şekilde göründü. Hepsi tamamlandı deyince kurulum işlemi bitmiş oluyor. Ve yine saatimizden arama yapabilmek için de saatimizi eşleştirmemiz gerekiyor. Hemen Bluetooth menüsünü açalım. Arama sonucunda saatimizin ismi çıkacaktır. Henüz çıkmadı. Evet, saatimizin ismini tıkladık. Eşleştire tıklıyoruz. Artık kurulum işlemi tamamen bitmiş oluyor. Yine buradan izinleri vermeniz gerekiyor. Şimdi galeriden nasıl duvar kağıdı koyabiliriz onu gösterelim. Arama ayarlarını tıkladık. Buradan dilerseniz hazır olanları seçebilirsiniz. Dilerseniz de bu şekilde galeriye ulaşıp herhangi bir fotoğraf seçtikten sonra bu şekilde yükleyebilirsiniz. Yükleme işlemi bittikten sonra saatin kapanıp tekrar açılması normal. Şimdi saatimizin diğer özelliklerine hızlı bir göz atalım.